Herkese merhabalar arkadaşlar. Aram Şamata'dayız ve Soraka oynuyoruz. Bir baktım Aram Şamata'nın yolu diye bir şey varmış burada. Şamata yolu mu? Şamata güzergahı mı?
Yıldızların gücü adına.
Neyse ne. Map'e bakayım dedim. Bulamadım da bir şey. Şunu patlatalım. Artık bundan sonra full arkadan can kökleyeceğiz. Hemen şöyle bir canlarımızı doldurmaya başlayalım.
Zarafetle.
O ne? Ne var orada? Ne var orada? Yakaladık. Çok iyi. Kim öldü? Nünü oldu. Abi. Hadi abicim. Bak. Doğru düzgün oynayalım. Arkadaşlar. Abi çok güzel yakaladım orayı. Temiz. Ölme yavrum. Çok iyi. Vallahi süper. Süperinho. Şu an tabii can basamıyoruz. Soraka'yız. Ayrıyetten aramdayız yani. Bu kadar da olur. Yakaladım canım. Yakaladım canım. Sana bir şey yapabilecek miyiz bakalım? Yapamadık. <coughs> Ay ne oluyor be?
Çağrıya kulak ver.
Yapma. Ölme. Dur. Manam bitiyor, manam bitiyor, manam bitiyor, manam bitiyor, manam bitiyor. Can basacağım ama basacak gücümüz yok ki. Felaket dayak yiyoruz.
İyileştirmek ve korumak için.
Şuna birazcık can basalım. Ya full can basmayı oynayacağız. Belki bir Rabadon alabiliriz eğer ki uzun süre ölmezsek. Rabadon biliyorsunuz ki bayağı iş yapıyor bize.
Değerli.
Hı hı. Manam bitti yine. Yapma. Yapma. Kanki. Basacağım, basacağım. Ultiyi bekliyorum. Şunu alsak yeter.
Şimdi tabii ki de her zamanki gibi şurada bir dinçleştirici ay taşı çökmemiz lazım ki bizimkilere bir desteğimiz olsun.
Huzur ve sükunet için.
Ne oluyor lan burada? Geldim. Geldim, gir. Burada herif.
Bu zaferin gücü adına.
Burada herif. Herif burada. Ben mi şey yapacağım? Allah Allah. Hadi. Sana da birazcık kökleyelim şuradan canı.
İyi deneme. Kendinle de.
Güzel. Devam, devam, devam. Alacağız abi. Bu oyun belli. Bizde, bizde. Problem yok. Bizimkiler bir bokunu çıkartmadan düzgünce ne oynarlarsa alacağız. Bu oyun bizimdir.
Zarafetle.
İşte support oynamın cezaları böyle de oluyor. Geldim. Geldim. Dayan canım.
Yardım elimi uzatıyorum.
İyi, güzel. Devam. Burası devam. Sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problemimiz yok. Aha.
Tüm dünyada denge.
Anivia peşleyeceğim. Ulen. Acımasızca.
Her adım yeni bir yol.
Güzel.
İyisen iyi olur.
Her zamanki işlerimiz.
Yıldızlar yeni.
Güzel. Devam burayı. Onu kurtaramadık abi. Yakalanmayacaktı. Ne yapalım yani. Kendi problemi. Yapma şunu işte ya. Bu kadar zor bir şey değil ya.
Bu çağrıya kulak verin.
Devam. Devam abicim. Güzel. Manam olduğu sürece hiçbir bir problem yok. Canım ve manam olduğu sürece. Şu an burayı itekliyoruz ama bir yandan da dayağımızı yiyeceğiz galiba.
İyileştirmek ve
Troll benden. Troll sürekli bende ya.
her nefes değerli.
Bak. Adam sürekli bende. Her daim.
Yolun aydınlık.
Güzel. Buna da vuralım. Girme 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 girme. <coughs> Kefaretim var. Gir abi buraya. İçeri gir.
Huzur ve sükunet için.
Ne oldu lan? Hah. Patates.
Yıldızların gücü adına.
Yakalanma, yakalanma. Yeme onu.
Zarafetle. Sinirim güçlü.
Çok iyi. Burayı kurtardık ama. Ya hayır. Uf. Devam.
Yardım elimi uzatıyorum.
Ya olacak buydu ya. Buydu yani. Yapacak bir şey yoktu. Rakipleri hareketsiz bırakmak 20 can kazandırır. Geç. 100 eşya hızı. Olabilir. Kefaret daha hızlı döner. Bütün rakipleri işaretle, onlara verilen hasarı biriktirirsin. Sona erdiğinde biriken hasar patlatır. Bunu şimdilik bu ne? Noni noni. Aha. Bana özel şey geldi lan. Noni noni. Vallahi aldım.
Tüm dünyada denge.
Soraka'ya özel item yapmışlar. Çok güzel. Geliyorum. Şurada toplaşın. Çok güzel. Şimdi can basmaya başladık.
Her adım umut.
Ölme kardeşim. Hadi. Ölme. Kanki sen ne biçim bir yerde sıkıştın ya.
Bu çağrıya kulak verin.
Devam devam devam. İtekle. Ona yapacak bir şeyim yok.
Ve umut için.
Yapma. Güzel, alıyoruz alıyoruz alıyoruz.
Her nefes değerli.
Ne? <clears throat> Hadi abi alırız. Ölme. Ölme. Hayır. Hadi lan git şuradan.
Oyun
Yapma ayı yapma. Şimdi toplamaya başladık oyunu. Yani bizim açımızdan daha yeni. Of. Fenaydı ya. Dur bakayım. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Mal insan. Şunu topla abi sen. Sen şunu toplayıver.
Zarafet
Geldim geldim geldim. Sen çok dayak yiyorsun. Kızlar kızlar gelen.
Yardım elimi uzatıyorum.
Aha ölme lan. Hadi bakalım.
Tüm dünyada denge.
Hadi yiğidim. Yapma. Sanki bok gibi dalıyorsunuz ölüyorsunuz arada ya. Burada kim var? Eyvah. Yapma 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 yapma. <laughs> Abi yaklaşamıyorlar. Çok güzel. Ben yakalandım. Ben yakalandım. Ben seni kurtaramazdım.
İyileştirmek ve korumak için.
Kanki. O kadar yüksek miktarda şey basamıyorum. Kusura bakma ya.
Her nefes değerli.
Sen bas.
Bas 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 bas.
Yolun aydınlık.
Aferin lan, bütün skill'leri de yedin ha. Yardık. Bu adam çok içeride kaldı ya. Devam. Güzel. Burayı tekledim. Güzel güzel güzel.
Yıldızların gücü adına.
O neydi lan? <laughs> Abi izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Yani Soraka'yla da yine burada oynadık. Güzel oynadık. Tekrardan teşekkürler. İyi akşamlar.